Sevgili seyirciler, Serhat Birikim T V olarak artık Türkiye genelinde geziyoruz. Ama bu son Sarıkamış Harekatı'nın yüz ikinci yılında Türkiye şehitleriyle yürüyor anma etkinlik öncesi bu ayımızı Sarıkamış'ta da ayırdık. Ee, Silivri'den sonra Çerkezköy'e, şimdi de Kapaklı'ya geldik. Ee, araştırmamıza bir eksikliğimizi gördük. Burada gerçekten ikinci Sarıkamış'ı kurmuşlar. O kadar yoğun bir nüfus var Sarıkamış'ın. Şimdi daha önce Kars'ta İl Genel Meclis Üyesi, İl Genel Meclis Üyeliği yapan, yine gelip Kapaklı'da siyasi yaşamını sürdüren, AK Parti'de sürdüren e, Sayın Mahir Aras'la birlikteyiz. Şu anda biz soracağız, duygu ve düşüncelerini alacağız. Siz değerli izleyicilerle, seyircilerle paylaşacağız. Mahir Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Ee, böyle izleyicilerimize önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Mahir ARAS, ben bin dokuz yüz elli dokuz Sarıkamış'ın Balıklı Köyü'nde dünyaya geldim. Tabii ortaokul, lise Erzurum'da okudum. Tekrar bir de Balıklı Köyü'nde e, ticaretle uğraştım. Askere bin dokuz yüz seksen, yetmiş dokuzda askere gittim. seksende geri dönüşte Sarıkamış merkeze yerleştim. Fakat aynı köyde de faaliyetlerim devam ediyor. Halen de kendi köyüm, arazim, mülkiyetim devamın devam ediyor. Sarıkamış'ta da ticarete başladım. iki bin, e, evet, e, aslında ben Fazilet'in ilçe başkanlığını yaptım. Sonra AK Parti kurulunca AK Parti'nin Sarıkamış'ta kurucu üyelerinde birisiyim. Ve iki bin bir iki bin iki seçimlerinde e, İl Genel Meclis üyesi olarak seçildim. beş yıl orada görevimi e, sürdürdüm. Tabii ki Sarıkamış'ın e, şu anda elli sekiz köy var. Çoğu köylerin yüzde sekseni beni tanır. Ben de tanırım o dostlarımı. Sarıkamış'ı da unutmam. Hayatta unutmam. Ondan sonra ikinci seçimde de beni listeye aldılar ve listede istifa ederek nasip gelmişti. Geldik Trakya'ya yerleştik. Ee, yerleştiğimiz yer şu anda Kapaklı. Kapaklı eskiden Çerkezköy'ün bir beldesiydi. Bu sonuçta şu anda yüz on bin nüfuslu olan bir yerdir. Evet, yüz on bin nüfuslu.
Kars'tan büyük.
Kars'tan büyük tabii. yüz on bin nüfuslu olan bir yer ve ilçe oldu.
Hmm.
İlçe oldu. Biz Sar-, Kapaklı'da geçen seçimde e, tabii burada siyasete de başladım. Bizim burada Sarıkamışların çok yoğun olduğu bir yerdir. Ve bunları zaten.
Kaç bin kişi var burada?
Burada Sarıkamış üç bin beş yüz nüfusumuz var burada.
üç bin beş yüz nüfus sadece Sarıkamış'ta. Ama doğu kökenli olarak saydığımız zaman yirmi bini aşar. Erzurum'u bilmem, Ağrılısı, Karslısı, şuyu buyu tabii ki yirmi bin nüfusu. Biz geçmiş seçimde bir belediye başkan adayı AK Parti'nin adayı da bizdendi. Sarıkamışlıydı. Sarıkamış'ı Beşyol köyünde.
İsmi neydi?
Ömer Karadeniz.
Ha.
Ömer Bey e, tabii ki aday adayların içinde e, kader Ömer Bey'e verildi. E, Ömer Bey çok güzel de oy aldı. Cüz'i bir oyla e, seçimi kaybettik. Seçimi de nasıl kaybettik? Buradaki son gecede H D P, C H P, M H P bir de burada Demokrat Parti girmişti seçime. Bunlar son gecede birleştiler. Birleşince biz bin sekiz yüz oyla kaybettik. Yani dokuz yüz oy alsaydık yine seçimi alıyorduk. Evet, yirmi iki bin oy falan aldık.
Nasıl? Bunlar.
Nasip. Şu anda yine burada tabii yine mücadelemiz devam.
Belediyede meclis üyesisiniz.
Şu anda ben belediyede meclis üyesiyim.
Halkın taleplerini tabii geliyor size.
Buranın. Evet, evet tabii ki. Ha, buradaki belediye başkanımız da e, C H P'li üç dönemdir. iki dönem D S P'de seçildi. Bu dönemde şeyde C H P'de seçildi. Tabii ki partiyle değil de şahsı biraz ağırlıklıdır burada. E, halkın sevgisi, kendisi de Trakya'nın yerlisi. Ondan sonra hem onu yapıyoruz. İkincisi ticarete de e, tabii atandım.
Biraz Araslar'dan bahseder misin? Neler yapıyorsun? İnşaat mı, arsa mı?
Şimdi biz ARAS ailesi burada e, kırk elli firmaya yakın inşaat üzeri çalışıyoruz.
Hmm.
Ben kendim ARAS iki tane firmamız var. Bir ARAS, bir Araslar. ARAS on on beş yıllık bir firmadır. Araslar üç yıllık bir firmadır. Bir şey yapıyoruz. Ee, emlak değil de sade yap sat yapıyoruz. Daire yapıp satıyoruz. E, yılda bir yüz elli daire falan yapıp satıyoruz. Şu anda iki üç tane inşaatımız şu anda devam ediyor.
Hmm.
Ki
Kars'tan Sarıkamış'tan müşteri geliyor mu?
var.
Öyle mi?
Fakat bizim burada ekseri müşterimizin yüzde doksan beşi İstanbul'dur.
İstanbul.
İstanbul, burası İstanbul'da çok göç alıyor. Sanayi bölgesi olduğu için organize sanayi büyük burada. Mesela örnek veriyorum, Kale Kilit geldi, yeni yerleşti yedi bin kişiyle.
yedi bin kişi.
yedi bin kişiyle. Böyle sanayi İstanbul'un dışına çıkardıkları gibi nerede nefes alıyor adam buraya geliyor. Adam Kars'a, Sarıkamış'a veya Ağrı'ya gitmez. Buraya geliyor. Buraya geldiği zaman ortalama bu Kapaklı yılda on iki bin on üç bin nüfus arası e, göç alıyor.
Göçte hepsi İstanbul'dan alıyor. İstanbul'da adam bugün bir daire beş yüz altı yüz milyardır. Buraya sattığı gibi burada nefesini alıyor. Geliyor bir daire satıyor, burada üç dört tane daire alıyor. Birisinde oturuyor, üçünü dördünü kiraya veriyor.
Dairenin biri kaç para? Ortalama.
Şu andaki piyasa, geçmişteki ucuzdu, şu andaki piyasa yüz kırk yüz altmış milyar arası.
Krediye uygun.
Krediye uygun tabii ki, zaten yüzde, yüzde yüzü kredi kullanıyor millet. Yani cebinde parası olan ya değil, kredili.
Sarıkamış'a gidip geliyorsun.
Sarıkamış'a bir ay önce yine geldim. Ben Sarıkamış'sız durmam. Benim evim Sarıkamış'ta da var, köyde de var. Ben Sarıkamış'ta, çünkü Sarıkamış benim kalbimdir, her şeyimdir. Ben Sarıkamış'a gittiğim zaman bir kendimi farklı bir yerde hissediyorum. Ha burada desem mal da var, varlık da var, her şey de var. Fakat Sarıkamış'taki tadı abi bulamıyorum ya. Sarıkamış'taki huzuru bulamıyorum. Orada dostlarım var, beraber yetiştiğimiz insanlar var, büyüdüğümüz insanlar var. Burada bir Sarıkamışlı gördüğüm zaman zannediyorum, yani Türkiye'yi bana verdiler. Beni, beni para pul mutlu etmiyor, beni dostluk evet, evet.
Bir derneğiniz var mı burada yani bu kadar?
Sarıkamışların bizim bir derneğimiz vardı. Dernek var da şu anda kapattık, bir daha açmaya çalışıyoruz.
Ha.
Bazı nedenlerde derneğimiz kapandı. Şimdi bir daha açmaya uğraşıyoruz. Çok güzel bir birlik beraberliği var Sarıkamış'ın burada. Yani bir aile gibi hep de yakınız, bir yerde oturuyoruz. Bir cenazemiz olduysa o cenazenin ilk gününde normal dört beş bin kişilik yemek veriliyor. Evet, bir hafta devam ediyor. Bir düğünümüz oluyor, olduğu zaman bütün salonlar tıklım tıklım gören insanlar. Bizim burada çok güzel aynı Sarıkamış'ın yaşantısını burada da sürdürüyoruz.
Şimdi Mahir Bey, biz Serhat Birikim Gazetesi olarak bir de Sarıkamış'ta Değişim Dernek, Derneği olarak Türkiye genelinde Sarıkamış'ta stadyum istiyoruz diye imza kampanyası başlattık.
Evet.
Duydunuz, bütün Sarıkamışlar duymuşlar.
Evet.
Fakat biz yüz bin imzayla gideceğiz Sayın Bakan'a dedik. Giderken tabii siz dernek başkanları, şey, meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri, iş dünyasıyla birlikte gideceğiz. Yani Yurdadön gibi çok büyük insanlar Sarıkamış'tan çıkmıştır.
Evet.
Dolayısıyla bir spor kompleksi düşünüyoruz. Bu kadar, bu kadar yoğun bir Sarıkamış var. Biz imza kampanyasını burada başlatırsak bize yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki oluruz. Sarıkamış sonuçta şimdi tamam biz buralardayız da fakat bizim vücudumuzun yüzde sekseni Sarıkamış'ta. Aslında Sarıkamış'ın sade kış turizmi Sarıkamış'ı tatmin etmiyor değerli abim. Sarıkamış'a bir de bu dediğiniz gibi tesislerin kurulması yazın. En azından yazın bir e, yani Gelip de orada kamp yapmaları lazım bizim futbolcuların veya sporcuların.
İşte onun için diyorum ki imza kampanyası Sayın Bakan'a götürelim.
Sarıkamış'ta evet ihtiyaç var. Evet.
Ama siz en azından burada eğer üç bin tane varsa en az üç bin tane imza gerekiyor ki bize.
Tabii ki.
Herkes yüz bin imzaya gideceğiz.
Yani elimizde geldiği kadar.
O konuda ne söz veriyorsunuz? Yani dersin ya.
Ben e, bin ile iki bin arasında size bir imza gönderirim.
Herkes izliyor seni yani. Tamam, tamam.
Toplarım inşallah. Yani niye yardımcı, yardımcı olacağız tabii yardımcı olacağız.
Ankara'da geleceksiniz heyet olarak değil mi?
Ya istediğiniz yere ben müsaitim.
Sayın Bakan'a gideceğiz.
İstediğimiz yere gelirim. Tabii ki Sayın Bakanımız da, Sayın Kars Milletvekili Selahattin Beyri Bey'le geçenlerde şeyde de görüştük. Beyri Bey'in döneminde beraber de çalışmışık. Onun döneminde
Ama şimdi çok çalışkan bir belediye başkanımız var değil mi?
tabii ki Sarıkamış Belediye Başkanı kendisine de teşekkür ederiz.
Kaymakam Bey de öyle, ikisi de az.
Tabii çalışkandır. Koşturuyor. Allah razı olsun adam da. Her şey Sarıkamış içindir sonuçta.
Evet.
Hepimiz de oralıyız.
Ne diyorsun Sarıkamışlara son? Ne diyorsun?
Sarıkamışlara çok büyük selam saygılarım var. Benim canımdır Sarıkamış, benim kalbimdir. Ben Sarıkamış'ımı da özlemişim ve Sarıkamış'ta da şimdiye kadar belki bazı şeyler var. Bundan sonra hep Sarıkamış'a gidip geleceğim. Ben Sarıkamış'tan ayrılamam. Aynen balık gibi nasıl deniz susuz olmuyor. Sarıkamış'sız olmayız. Gidip geleceğim.
Sevgili seyirciler diyor ya, horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Biz de göç ediyoruz ama herkesin yüreğinin yarısını orada bıraktığı için e, Sayın Mahir ARAS da mutlaka ben Sarıkamış'a iki ayda bir gitmesem rahat edemem diyor.
Evet, bizde de öyle yani. Yüreğimiz orada.
Herkesi altı, yedi, sekiz e, Ocak'ta Sarıkamış'a bekliyoruz. Ve Türkiye şehitlerine yürüyor anma etkinlikte, etkinliğine katılıp kol kola birlikte yürüyeceksiniz.
Sayın Başkanım, ben şimdi Sarıkamış'ta evim var, köyde evim var ve geldim Tokyo'da yine ev aldım.
Gün aldınız.
Evet, çocuklara dedim bak Sarıkamış'ta kopmayacaksınız. Çocuklarıma da diyorum Sarıkamış'ta kopmayacağız.
Evet.
Biz kopamayız.
İyi seyirler diliyoruz efendim. Güzel bir sohbetimiz oldu. Güzel bir şeyler konuştuk.
Teşekkür ettik Sayın Başkanım.
Ee, Sarıkamış mesajlarını verdi. Nereye gidersek gidelim. Memleket memleket. Şey diyor ya, altın bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatan vah vatan demiş. Ama yazar ne demiş biliyor musun? Toprağını kaybeden tanrısını kaybetmiş ederler.
Evet.
Kolay değil oradan geçmek.
Sayın Başkanım ayrıca de
Biz Ömer, biz Sayın Mahir ARAS Bey'le görüştük. Duygu düşüncelerimizi de paylaştık. İyi seyirler diliyoruz.
ayrıca sizde de teşekkür ediyorum ki abi bu işleri koşturuyorsunuz. Allah razı olsun sizden de.